Herkese merhaba. Bu videoda Binance TR'den banka hesabımıza nasıl para çekebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Binance TR uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan cüzdan seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda çekme butonuna dokunuyoruz. Türk lirası çekeceğimiz için TRY seçeneğini seçiyoruz. Bu sayfada önce çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Daha sonra paranın yatmasını istediğimiz banka hesabının IBAN'ını yazıyoruz. Bu alana sadece kendi adınıza olan IBAN adreslerini yazmalısınız. Bilgileri doldurduktan sonra çekim butonuna dokunuyoruz. Açılan pencerede girdiğimiz bilgileri kontrol ediyoruz. Sadece kendi adınıza kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabilirsiniz kutucuğunu işaretliyoruz ve onayla butonuna dokunuyoruz. Bu sayede çekme talebini göndermiş oluyoruz. Verdiğiniz miktara ve bankaya göre genellikle birkaç dakika içerisinde transfer tamamlanmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.